Işığın kırılması. Işık hava ortamında ilerlerken farklı bir ortamla karşılaştığında, örneğin hava ortamından cam ortamına geçtiğinde, yani az yoğun ortamdan az yoğun ortamdan çok yoğun bir ortama geçtiğinde doğrultusu değişecek. Normal iki ortamı ayıran çizgiye dik olarak kabul edilir. Yani ışının doğrultusu normale yaklaşarak kırılmıştır. Biz buna ışığın kırılması diyoruz. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama girerken doğrultusu değişmiş, ışık ışını normale yaklaşarak yoluna devam etmiştir. Bunu şu şekilde formüle edebiliriz. Buna Snell yasası diyoruz. Snell yasası bize şu şekilde ifadeyi açıklıyor. Snell yasasında ortamda ışık ışını ilerlerken diyelim ki aşağıdaki ortamdan yukarıdaki ortama giriyoruz. Bu ortamda ışık ışını ilerlemiş ve normalden uzaklaşarak yoluna devam etmiş. Yani o zaman şöyle değerlendirebiliriz. Bu maviyle gösterdiğimiz ortam çok yoğun ortam, çok yoğun. Bu ortam az yoğundur. Snell yasası diyor ki çok yoğun ortamın, çok yoğun ortamın kırılma indisi çarpı o ortamdaki ışının normalle yaptığı açının sinüsü çarpımı diğer ortamda, yani az yoğun ortamdaki ortamın kırılma indisiyle o ortamda ışının normalle yaptığı açının sinüsüne çarpımına eşittir.